Merhaba. Geçen haftaki geri dönüş videomuza gösterdiğiniz ilgi, videoya yaptığınız yorumlar bizi çok sevindirdi. Hatta kendi kendimize sorduk, biz neden ara vermişiz, ayıp etmişiz diye. Neyse, bundan sonra düzenli şekilde burada olmakta kararlıyız. Zaten olmayıp da ne yapacağız? Her yer yalan yanlış bilgiyle, haberle dolu. Geçen hafta 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlandı. Emekçi kadınları kutlayan erkeklerin çoğu nedense meseleye romantik bir açıdan yaklaşmayı seviyor. Olsun, yaklaşsınlar. Yeter ki alıntıları doğru yapsınlar. Çünkü bu konuda dikkatimizi çeken bir mesele var. Her 8 Mart'ta ortaya bazı şiirler çıkıyor ve bu şiirler atfedildikleri kişilere ait değiller. Buyurun ilki. Her kadın biraz gökyüzüdür, biraz çiçek diye başlayan ve biraz hayattır ama daha çok annedir diye devam eden şiir. Bu şiir Aziz Nesin'in değil. Google'da 2014 yılından öncesini arattığınızda bu dizelerin izine bile rastlanmıyor. Yani bahsi geçen şiir 2014'ten sonra bir anda Aziz Nesin'e ait olduğu iddiasıyla paylaşıma başlanmış. Nesin Yayın Evi'ne bağlı Aziz Nesin Arşivi de 1995 yılında ölen yazarın böyle bir şiiri olmadığını daha önce söylemişti. Bu şiir Mayıs ayında yine karşınıza çıkarsa tetikte olun. Çünkü Anneler Günü için de sevilen paylaşımlardan biri bu. Yanlış yazara yakıştırılmış bir başka şiir. Kadınlar Susarak Gider başlığını taşıyor. İddiaya göre Cemal Süreya yazmış. İnternette her hali var. İsterseniz altına müzik döşenip okunmuş versiyonundan bir kuple dinleyelim.
O kadar zor kabul etmiştir ki başka bir adama ait olmayı istemez. Erkek gibi çorbanın tuzu eksik diye kavga çıkarmaz mesela. Tam tersi, konuşmamız lazım der.
Bu şiir Cemal Süreya'nın değil. Hatta bu bir şiir bile değil. Bu bir makale. Yazarı da Candan Ünal. Ünal yıllardır yapılan bu yanlıştan o kadar sıkılmış ki Trend Yayın Evi'nden çıkan 2015 basımlı kitabına Kadınlar Susarak Gider adını vermişti. Kitabının giriş bölümünde de kendisine ait satırları Cemal Süreya'ya yakıştıranlara tepki gösterdi. Bu hataya en çok da Cemal Süreya adıyla açılmış sosyal medya profillerinin düştüğünü görüyoruz. Candan Ünal'ın metnini Cemal Süreya'nın şiiri zanneden ünlüler ve köşe yazarları da var. En ünlülerinden biri Yılmaz Özdil. Elimizdeymişken bir tane de meclis kürsüsünde yapılmış hata düzeltelim.
Şiddete, istismara, işkenceye maruz bırakılıyor. Canımız yanıyor. Bir kadını ortadan ikiye böl, yarısı annedir, yarısı çocuk demiştir Cemal Süreya.
Hayır efendim, dememiştir. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Sevda Sözlerinde şairin bütün şiirleri derlenmişti. Orada öyle bir şey yok. Görünüşe göre bu cümle ünlü şaire 2010'dan sonra atfedilmeye başlanmış. Bu kadınları ortadan ikiye bölme merakına geçen yıl 8 Mart'ta da Beyoğlu Belediyesi düşmüştü. Daha önce düşenler de saymakla bitmez.
İşte bir 8 Mart ünlüsü daha. Bir kadın güçlüdür aslında. Hatta erkeklerden çok daha güçlüdür ama ister ki erkeğin gücü kendisine huzur versin. Kimin dediği düşünülüyor? Can Dündar'ın. Peki aslında kim demiş? Aşk doktoru Mehmet Coşkun Deniz. Bu satırlar Posta Gazetesi'nde 2010 yılında yayınlanan Kadınlar ve Biz başlıklı yazısından. Zaten kendisi de önceki yıllarda defalarca bu sözlerin Can Dündar'a değil kendisine ait olduğunu tekrarlamıştı. Yetmedi, Can Dündar da onun bu yazılarından birini paylaştı. Bir turda biz tekrarlayalım. Bu cümle Can Dündar'ın değil, Mehmet Coşkun Deniz'in. Şüpheci olmak iyi bir şey ki biz de burada şüphecilik yapıyoruz ama komploculuk yanlış, çok yanlış. İkisinin arasında da öyle ince falan değil, bayağı kalın bir çizgi var. Mesela Ukrayna'daki savaştan gelen bilgilerin hepsini hemen doğru kabul etmeyip bunlara şüpheyle yaklaşmak, bu doğru bir şey. Ama Ukrayna'da bir savaş olduğuna inanmamak, insanların öldüğüne inanmamak bayağı yanlış bir davranış. Şu videoya bakalım. Ukrayna'daki çatışmalarda hayatını kaybedenlerin cenazelerini gösterdiği iddiasıyla paylaşıldı. Yerde üzeri örtülü cesetler görülüyor. Sonra muhabir konuşurken yerde yatanlardan biri hareket ediyor. Adam hareket ediyorsa ölmemiştir. Ölmediyse Ukrayna'da savaş yoktur, her şey bir komplodan ibarettir diyebilir miyiz? Diyen demiş. Hem yurt dışında hem de yurt içinde. Ama dememek lazım çünkü videonun Ukrayna ile bir ilgisi yok. Video Avusturya'daki Fridays for Future adlı aktivist grubun eyleminden. Avusturya'nın iklim değişikliğiyle mücadele politikasını Viyana'da protesto ediyorlar. Görüntü Ö24 TV'den alınmış. Orijinal başlıkta da Viyana iklim politikasına karşı gösteri yazıyor. Türkiye'de Teyit ve Malumat Furuş, Batı'da da AFP, The Print, The Quint ve PolitiFact videoyu incelemiş, üzerine hatalı ilişkilendirme damgası vurmuş. Amerikalı komedyen Joe Rogan'ı biliyorsunuzdur. Dünyanın en çok dinlenen podcast'ini yapıyor. Spotify'la kimine göre 100, kimine göre 200 milyon dolarlık bir anlaşması var. Birkaç hafta önce korona aşıları ile ilgili yaptığı yayınlara çıkardığı konuklar yüzünden ortalık karışmıştı. Neil Young ve Joni Mitchell gibi isimler onun olduğu platformda biz olmayız diyerek eserlerinin Spotify'dan kaldırılmasını istedi. Rogan bu süreçte kendini şöyle savundu.
Because I'm interested in telling the truth. I'm interested in finding out what the truth is. And I'm
Şimdi Rogan'ın bu arzusunda pek başarılı olamadığı bir örnek göreceğiz. Rogan geçenlerde Instagram hesabında CNN logolu bir paylaşım yaptı. Okuyalım. Dünyanın dört bir yanındaki istihbarat teşkilatları Amerikalı aktör Steven Seagal'ı Kiev yakınlarında Gostomel havaalanının çevresindeki Rus özel kuvvetleri arasında tespit etti. Steven Seagal'ın filmografisine hakim olanların bir şey yapmasına gerek yok. Olmayanlar Tersine görsel aramaya başvurabilir. Fotoğraf Seagal'ın 2016 yılında oynadığı Killing Salazar ya da diğer adıyla Cartels filminden. Birisi Photoshop yapıp internete salmış. Joe Rogan düşünce peşinden başkalarını da düşürmüş. Rogan bir süre sonra paylaşımını kaldırdı. Yerine yenisini koydu. Paylaşım parodiymiş. Kaldırdım ama gerçek olsa da şaşırmazdım dedi. Şaşırmama sebebi Seagal'ın Putin'den 2016 yılında Rusya vatandaşlığı almış olması. Bu yüzden 2017 yılında Ukrayna'ya girişi ulusal güvenlik sebebiyle yasaklanmıştı. Şaşırırdın, şaşırmazdın bilmeyiz ama bu kafayla seni daha çok kandırırlar. Geçen haftanın en çok paylaşılan, en çok düzeltilen, buna rağmen başkaları tarafından paylaşılmaya devam eden yalan yanlış haberi. Hayır, Dostoyevski değil, Tarkovsky. Tarkovsky filmlerinin IMDb en iyi 250 film listesinden kaldırıldığı iddiası. Birisi böyle bir şey tespit ettiğine karar veriyor. Ekşi Sözlük'te başlığını açıyor. Oradan Twitter'a sıçrıyor. Sonra dur dur durdurabilirsen. Malumat furuş bu iddiayı masaya yatırmış. Sonuç, bilgi yanlış. IMDb'nin Top 250 listesi statik değil dinamik. Yani kullanıcılar oy kullandıkça filmler listeye giriyor ya da listeden düşebiliyor. Ayrıca doğrusunu isterseniz son zamanlarda Tarkovsky filmleri bu listede çok da popüler değilmiş. Wayback Machine'le Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başladığı 24 Şubat'a bakıyoruz. Listede sadece Stalker filmi var. Her ayın ilk günü yapılan güncelleme sonrasında da listeden düşmüş. Bu listeye kim girmiş, kim çıkmış, kimin yeri değişmiş gün gün bakmak isterseniz bunun için hazırlanmış bir de web sitesi var. Akaryakıt zamları geçen haftanın bir diğer kritik konu başlığıydı. Aslında zamlar o kadar ortada ki bununla ilgili ne hata yapılabilir diyebilirsiniz ama yanılırsınız. İşte bu konuyla ilgili sosyal medyada çok dolaşan bir görüntü. Bir A Haber alt bantı. Kanal olaya iyi yönünden bakmış. Halk her gece ucuz mazot alıyor başlığını atmış. Doğru mu? Değil. Tersine görsel arama bizi Sabah gazetesinin kanaldan alıp kullandığı 19 Mart 2020 tarihli videoya götürüyor. Haberde kullanılan gerçek alt bantta motorine 27 kuruş indirim. Bu gece yarısından geçerli olmak üzere 27 kuruş indirim yapıldı yazısı var. Burada ayrıca ilginç bir durum da var. A Haber'e atfedilen bu absürt alt bantlar artık bir internet geleneğine dönüşmüş durumda. Tabii bunun asıl nedeni kanalın daha önce bunlara yakın düşen absürtlükte başlıklar atmış olması. Teyit.org kendisinin de sık sık peşine düşmek zorunda kaldığı bu kurgu alt bantlara biraz daha yakından bakmış. Geçen ay hayal mi gerçek mi? Uydurma A Haber alt bantları hangi motivasyonu taşıyor başlıklı bir değerlendirme yayınlamış. Meraklısına onu da tavsiye edelim. Yanlış haber insanın her yerde karşısına çıkabiliyor. Bu kez kaynağımız Instagram. Bu fotoğrafa göre Çin halkı akaryakıta gelen zamların ardından protesto için 1 milyon aracı yollarda bırakmış. Çin hükümeti de 3 saat sonra yapılan zammı geri çekmiş. Çin hükümetine sivil itaatsizlikle geri adım attırmak iyiymiş. Olsa önce Çinliler sonra dünya adına sevinirdik ama olmamış. Çünkü fotoğrafı tersine görsel aramaya tabi tutunca AP'nin 1 Ekim 2012 tarihli haberine gidiyoruz.
Fotoğraf Çin'de yaşanan bayram trafiğini gösteriyor. Haftalık tatil günüyle Altın Hafta adlı bayram tatilinin başlangıçları aynı güne denk gelmiş. Tatil boyunca otoyollar da ücretsiz olunca bu tablo oluşmuş. İşte başka bir ülke, başka bir akaryakıt krizi. Mayıs 2021'de Amerika'nın en büyük petrol boru hattı sistemlerinden birine siber saldırı düzenlendi. İddiaya göre bu görüntüler de o günlerden. Bu hanımefendi poşete benzin doldurup bagaja koyarak stok yapma arzusunda. Bu görüntüyü de tersine arıyoruz. Görüntüler 2021'den değil 2019'dan. Ama doğru olan bir şey var. Kadın gerçekten benzini poşete doldurup bagajına koyuyor. Asıl ulaşmak istediğimiz bilgi bu parlak zekayla sonrasında başına neler geldi. Ama bunu maalesef arama motorlarıyla çözemiyoruz. Bu haftalık bu kadar. Her ihtimale karşı arabanızın bagajından boş bidonu, haber okurken zihninizden şüpheyi eksik etmeyin.